Merhaba arkadaşlar, ben e, Medya birinci sınıflardan Fazilet Kara.
Ben Tüdasya Otika birinci sınıftayım.
Bu haftadan sonra sizlere yapacağımız programımızın ismi Farklı Mikrofonlar olacak. Programımızın içinde Türkiye'ye üniversite okumak için gelen arkadaşlarımızın hayatlarına dokunacağız. Peki bu haftaki konuklarımız kimler Tudasya?
Bu hafta Esa ve Vera bizimle beraber olacak.
Hadi o zaman programımıza başlayalım.
Hadi.
Şimdi konuklarımızla beraberiz. Sağ tarafımda Esa.
Ve sol tarafa Vera.
Evet, şimdi öncelikle Esa'yı tanıyalım.
Aa, Benim adım Esa, Botswanalıyım, aa, Botswanalıyım, yirmi bir yaşındayım. Um, halkla ilişkiler okuyorum ha, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde. Evet.
Peki merak ettiğim bir şey daha var. Neden İstanbul Ticaret Üniversitesi'ni seçtin ve hani neden Türkiye'ye geldin?
Aa, ben farklılığı seven bir kişiyim. O, o yüzden farklılık, yani fa- farklılık bir şey istiyordum. Um, o yüzden buraya geldim bu- um, ülkemden. Evet, öyle.
Peki.
Şimdi Vera, seni kendine biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii canım. Benim adım Vera, bildiğiniz gibi. Ben Endonezyalıyım. on dokuz yaşındayım. Em, ne söyleyeyim başka? Üsküdar'da oturuyorum.
Tamam.
Tamam.
Peki neden Türkiye ve yani okuduğun bölümü seçtin?
Çünkü hani ben konuşmayı seviyorum. Bu yüzden bölümümü seçtim.
Peki İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden memnun musun?
Tabii memnunum.
Peki Türkiye'de nerede kalıyorsun? Yurtta mı, evde mi kalıyorsun?
Um, e, um, yurtta kalıyorum Şişli'de.
Peki yurtta hani farklı insanlar var ya, onlarla arkadaş olabildin mi?
Aa, evet ama ilk önce çok çok zordu çünkü evet yani farklılık aa, se, aa, sevmeme rağmen am, farklı yani farklı bir şey yani a, ta, am, ina, am, kaçınılmaz engellerle tanıştım yani evet.
Değil mi? Evet. Peki e, hani senin ülkende Türk insanı nasıl biliniyordu? Daha önceden Türkler hakkında bir şeyler biliyor muydun?
Aa, yok. <laughs> Ka- sadece bir, aa, bir gün kalktım bu yani ülkemden ve <laughs> buraya geldim. <laughs> Evet. Evet ama sevdim, gerçekten sevdim, farklı bir ülke mükemmel
Tudasya, istersen birazcık da Vera hakkında bilgi alalım.
Tamam, hadi bakalım. Vera, sen Türkiye gelmeden önce Türkçeyi biliyor muydun?
Hiç bilmedim.
Aa, peki nasıl Türkçeyi öğrendin?
Ya biz em, üniversiteye girmeden önce bir hazırlık okuduk. Sonra orada Türkçe
Aa, ve Türkçe öğrendiğin zaman zor mu geldi ya da kolay? Yani Türkçe, Türkçe nasıl bildin sen, sence?
hmm, nasıl söyleyeyim? Şöyle böyle hani zor zor da çünkü kendim ana dilimden çok farklı olduğu için zordur ama yani öğrendikten sonra iyi geliyor bana.
Um, ve şimdi nerede oturuyorsun? Yani tam ol- yani net olarak yurtta mı kalıyorsun ya da evde?
Öğrenci evinde kalıyorum.
Aa, kaç böyle oda nasıl? Oda arkadaşları iyi mi ya da tek kalıyorsun?
Yo, em, evimizde iki, yani iki kişiyiz. İyi yani.
Um, Faziyet, İstanbul, bildiğin gibi İstanbul çok güzel bir şehir.
Evet.
Acaba ar- arkadaşımız İstanbul'u gezdin mi?
Aa, evet Esa, sen İstanbul'u ne kadar gezdin?
Aa, Ben aa, işte bazen kızıyorum, kızıyorum çünkü yani İstanbul'un güzelliği bitmiyor yani bitmiyor yani <laughs> bitme bir yani bir aa, ya, ya- aa, yani am, her şeyi göre, gö- göremem ama evet geziyorum, geziyorum, geziyorum. Her şeyi görmek istiyorum. <laughs>
Vera, peki sen ne kadar gezdin İstanbul'u?
Ne söyleyeyim, gezdim. Yani önemli şeylere gittim filan ama
Ve en sevdiğim yer nere, nerede? Yani neresi?
hem Kadıköy söyleyeyim.
Neden?
Kadıköy çok mutlu bir yer bence.
Bu, bu kadar mı?
Yok, mutluluk önemli bir şey ya. <laughs>
Peki.
Aa, peki Esa, hani önemli bir konu daha var. Hani yemekler, sonuçta Türk yemekleri sizin ülkenizden çok daha farklı diye düşünüyorum. Sence de öyle mi? Alışabildin mi yemeklere?
Evet, alışabildim ama gelmeden önce çok korkuyordum yani böyleydim yani aa nasıl nasıl yemek olur yani evet ama şaşırdım çünkü aa, yani am, buraya aa, yani buradayken yani aa, bur- buradaki yemek çok sevdim. Aa, ve e, aa, ve en sevdiğim şey bulgur pilav yani çok çok güzel bir şey, evet.
Aa, iyi bari rahatladım. Peki yani her şeye rağmen ülkemde okusaydım diyor musun? Yoksa Türkiye'yi de sevdin mi? Hani burada okumak daha güzel mi diyorsun yani?
Aa, Botswana'yı, ülkemi ve Türkiye'yi yani aa, farklı evet ama hem de yani aa, aynı ah yok. I don't know what I want to say. Ama ikisi de seviyorum.
Dediğim gibi Tudasya, yemekler önemli bir konu.
Efendim?
Hani Vera da acaba alışabildi mi?
Tabii tabii.
Bir sorar mısın?
Hadi so sorabil sorar, soralım. Vera, sence Türk yemekleri nasıl? Sevdin mi sevmedin mi?
Sonuçta yemek yemektir.
Ama hepsini yani yemezsin yani. Biz en sevdiğim hangisi?
Yani Türk yemeklerinden mi yani?
Evet.
Ben şey çok seviyorum. Patlıcanlı şeyler çok seviyorum.
Peki ülkenizin yemekleri benziyor mu ya da çok bambaşka yani bir şey?
Hani tat ve baharat filan farklı da ama sonuçta
Yani bu arada Tudasya sen de hani yabancısın. Sen de Güney Sudan'dan geldin.
Tabii. <laughs> Evet.
Peki sen alışabildin mi? Yani sonuçta yani oradan gelip buraya alışmak zor olmalı.
Aa, ben ilk geldiğim zaman yani bambaşka bir yer yani bana geldi ama sonunda sevdim çünkü aa, her şey her şeyle farklı olduğuna rağmen alış, alış, alışabildim yani. Ve yemekleri aynı aynı benziyor yani aynı değil ama çok sevdim yemeklerini.
Hı hı. Peki en sevdiğin yemek hangisi?
Sarma tabii.
Oo, kesinlikle benimki de yani.
<laughs> Aynen.
Okuldaki hocalardan genellikle memnun musun Esa?
Memnunum um, çünkü onlar yani bize fark ediyorlar, soruyorlar, anlıyor musunuz diyorlar. Evet, çok çok mutluyum onlar ve yani inanıyorum ki zamanla iyi, yani Türkçemiz ve her şeyimiz yani iyi iyi olacak yani.
Evet, hocalar da zaten bu konuda size çok yardımcı oluyor diye düşünüyorum.
Peki Vera sen aa, üniversitemizden ve hocalarımızdan memnun musun?
tabii canım memnunum.
Aa, neden?
Çünkü Esan'ın dediği gibi de hocaları bize de fark ediyorlar. Mesela Mete Hoca var ya bizim de em, öğretmenimiz. O hem dekan.
Dekan.
O böyle bize anlamadığımızı anlıyor yani. Bize anlatmaya çalışıyor ya.
Esa, Vera, size çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Bir sonraki programımızda tekrar karşınızda olmak üzere.